Evet, selam. Emir ben. Bugün arkadaşlar Darkorbit'te kapı nasıl açılır? Hangi kapıyı yapmalısınız? Bakın şurada galaksi kapıları var. Ona basıyorsunuz, şuradan vuruyorsunuz. Nerede vurursanız o kapı gelir. Mesela Kappa'da vurdunuz, Kappa gelir. Ne bileyim Zeta'da vurdunuz, Zeta gelir. Örneğin ben mesela Alfa'da vuruyorum. Çıkarsa şansım var. Çıkmıyor da işte. Evet, tutarsa hesabı. Ya ne yapacağım ben lan o gövdeyi? Çıkan şeylere bakar mısın? Lan bir tane çıkar da bir göstereyim videodayız anasını satayım ya. Tanıtımımızı yapıyoruz. Neyse hiçbir şey çıkmadı. Evet, şimdi alfa 34 olduğu zaman atlamaya hazırla dersiniz arkadaşlar. Bilmeyenler için söylüyorum. Ha, bilenler biliyorduk falan filan yazmasın yoruma. Bilmeyenler için diyorum. 34 parçaya birleştirince atlamaya hazırlaya basarsın. Yine beta da aynı şekilde. Gamma'da. Şimdi hangi kapıyı yapmalım derseniz Epsilon'u yapın arkadaşlar. Bakın şu ödülleri veriyor. Cyborg, Hammerclaw ya da Mimeles. Zeta'da mesela Cyborg, Hammerclaw, Mimeles. Bu da veriyor aynı ödülü.
Evet.
Ayrıca LF4. Havuç. İlk seferde mutlaka havuç alırsınız. Kappa kapısı arkadaşlar yine aynı ödüller. Ya dediğim gibi istediğinizi yapabilirsiniz. Hikayesi falan neyse, hikaye hikaye. Cooper Mooper. Dediğim gibi arkadaşlar olay bundan ibaret yani, çok zor bir şey değil. Yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.